Kaç doktor gezdim biliyor musunuz siz? Gitmediğim doktor kalmadı. Bana böyle yaptılar. Aa, yapacak hiçbir şey yok Esra'cığım. Sen güzel bir kızsın. Boş ver boş ver takılma. İşte o da senin kusurun olsun, nazarın olsun deyip yolladılar. Nice profesörler. Sonra bir gün artık burnunu tamamen kaybedebilirsin dediler çünkü bana. Oradaki dokular ölür ve bugününü de ararsın dedikleri için ameliyat olma cesaretim hiç yoktu. Sonra ben yine araştırmaya tabii ki devam ettim. O sırada sosyal medyadan bana bir mesaj geldi. Yazım dili o kadar naifti ki hanımefendinin yolladığı fotoğrafa bakma gereği duydum. İşte Esra Hanım, bu doktor işte imkansız burunları bile yapıyor. Sayfasına bir bakın isterseniz, bir görüşün derim. Çünkü yapamayacağını da söylüyor demiş bana yazan hanımefendi. Ben de girdim hocanın sayfasına baktım. Gerçekten o kadar mucizevi burunlar yapmış ki benden belki biraz daha kötü ya da işte benim burnumun şeyine yakın olaylar vardı, fotoğraflar vardı. Atladım buradan Ankara'ya gittim. Çünkü doktor Ankara'daydı. Hiç üşenmedim. Gittim konuştum. Bana da o güveni verdi doktor ve o cesareti topladım. Buradan da izin aldım iş yerinden. Dedim ki arkadaşlar beni bir hafta idare edebilir misiniz? Çünkü ben artık hani bu aşamada bu doktoru bulmuşum ve şey yapayım dedim. Gideyim dedim. Gittim. Ameliyat oldum.